Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Siz neden dedelerinizin başarılarının yerine gevurun başarılarını devamlı övgüyle mazhar oluyorsunuz diyen bir büyüğümüzün videosunu getiriyorum. Videonun içeriğinde buyurun. İnsan bazen muhakeme yeteneğini kullanmak istiyor. Ya da kendi geçmişini unutan insanlara bir video hatırlatmak istiyor. Ver abi videoyu.
Siz niye kendi dedelerinizin, ninelerinizin başarılarına inanmak yerine sürekli gavurun başarılarını kafamıza kakıyorsunuz? Niye onların devlet adamlarına, önderlerine Büyük İskender, Büyük Petro, Aslan Yürekli Richard, Güzel Philip falan diyorsunuz da kendi dedelerinizin kimisine ayyaş, kimisine katil, kimisine harem düşkünü, kimisine hatta Kızıl Sultan ve hain diyorsunuz? Çünkü bu aşağılık duygusunu bize pompalayan birileri var. Gelişemeyelim, kalkınamayalım, hep onlardan isteyelim ve avuç dolusu para verelim diye. Onlar bizim NATO'daki ortaklarımızdır. Avrupa'ya da Amerika diyoruz adına. Özgüvenimiz arttıkça ve bir şeyler imal etmeye başladıkça da ayağımıza çelme olanlar var, pranga olanlar var. Ama biz Fatih'in torunuyuz. Zamanı geldiğinde gemileri karadan yürütmeyi biliriz.
Zamanı geldiğinde gemileri karadan yürütmeyi iyi biliriz. Evet. Çünkü biz Fatih'in torunlarıyız. Biz birbirimize kenetlenmeli, biz birbirimizi sevmeyi iyi bilmeliyiz. Onların derdi sen, ben, biz değiliz. Onların derdi bu topraklar. Toprakları geri alabilmek. Tekrar seni bu toprağın üzerinde değil, altında görebilmek umuduyla buralara geliyorlar. Sen ne kadar iyi olmaya çalışırsan çalış, sen ne kadar güçlü olmaya çalışırsan çalış, onlar seni yok edebilmek için hedeflerine kenetlenmiştir. Bugünlerde etrafımda siyasi partilerin birbiriyle olan kavgalarını gördükçe bu iş nasıl olacak, nasıl düzelecek, aklımızı ne zaman başımıza alıp dünya ile barışırken kendi içimizde barışı oturup bir masada konuşacağız diye sormadan geçemiyorum. Savaşacaksak kendimizle değil, dünya ile savaşalım. Belki o zaman huzur buluruz. Nefsimizle savaşalım. Kardeş kardeşle değil. Allah iyilerle karşılaştırsın.